Yine başka bir izleyicimiz sormuş. yirmi üç senedir eşimi sevemedim. Ee, ayrılmak istiyorum ama kul hakkından da korkuyorum. Nasıl, ne tavsiye edersiniz?
Kad- kadın mı soruyor?
Kadın soruyor, evet.
Çocuk var mı yok bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz. Sadece yirmi üç senedir evli olduklarını biliyoruz.
Şimdi yirmi üç senedir eşimi sevemedim.
Hı hı.
Şimdi yirmi üç sene
Ayrılmak istiyorum ama kul hakkı olur diye e, ayrılmıyorum diyor.
e, şimdi evet,
Kul hakkından korkuyormuş.
e, çok kısa bir soru. Aslında biz e, örnek olmadan, işte biraz izah olmadan çok böyle hani e, sorunun neresinden tutacağımızı, neresinden bakacağımızı çok kestiremiyoruz işin gerçeği.
Doğru, öyle.
Yani bu kadar kısa soru e, herhalde e, ya bizi yormak istemiyor ya da kendisi zahmete girmek istemiyor.
Belki biraz daha detaylandırsaydı.
E tabii şimdi şu açıdan söylüyorum.
Eşini, eşini sevmiyor, sebepli, sebepleri nedir, neden sevmiyor?
Şimdi yirmi, yirmi üç sene eğer şimdi çocuk var mı yok mu? E diyelim ki çocuk yok.
Tabii.
Olmayabilir yani. Çocuk yok. E, şimdi birazcık sebep vermesi lazım. Yani sevemedim derken yani evlilik nasıl oldu? E, işte hiç e, sevmeden, istemeden zorla mı evlendirdiniz? E, hani görücü usulü hiç görmeden, tanımadan, etmeden mi evlendiniz?
Evet.
E, veya e, işte sevmememin başka sebebi var. İşte diyelim ki davranışları bana itici geldi, geliyor veya sözleri işte beni kırıcı, bana çok kırıcı geliyor. E, veya işte saygısı yok. Yani ne bana ne aileme karşı bir değer vermiyor falan gibi gibi. Yani bunun biraz öncesi, yani şimdi siz hasta şeye de gitseniz, doktora da gitseniz illaki size bir bazı sorular soracak.
Evet.
Yani bu ne zaman başladı, ne zamandan beri devam ediyor? E şimdi veya işte şöyle şöyle mi yaptınız, şunu mu yaptınız? Şimdi burada yirmi üç yıldır e, sevmedim sözü bakın şeyle pek uyuşmuyor. E, yani sürenin uzunluğuyla cümle birbirine uymuyor.
Evet.
Yani sürenin uzunluğuyla cümle uymuyor. Neden birbirine uymuyor diyorum. Şimdi sevmek dediğiniz şeyi siz her zaman teşhis edemezsiniz.
Hı hı.
Yani her zaman sevgiyi e, tarif edemezsiniz. E, yani o içinizdeki duyguyu somutlaştıramazsınız, resmini çekemezsiniz, kağıda dökemezsiniz. E, şimdi çünkü soyut bir şeydir. E, tamam, duygusal bir e, az çok bir farkındalık vardır içinizde. Yani işte nedir? İlgi ilgi duymak, e, onu özleme, özlememek mesela. Sevmiyorum. Neden? Nereden biliyorum sevmediğimi? Özlemiyorum.
Hı hı.
E, sevmiyorum. Nereden biliyorum? E, işte onun yokluğu bana hiçbir e, şey vermiyor. Yani bir bende bir şey eksiltmiyor. Geldiği zaman da hiç yanımda olduğu zaman da hiçbir ne e, bir sevinç hissediyorum, ne bir güven hissediyorum, hiçbir şey hissetmiyorum. Veya e, işte onu e, sevmiyorum e, çünkü onun için hiçbir fedakarlık yapasım gelmiyor.
Hı hı.
Ona, ona karşı hiçbir hizmet yapasım gelmiyor. Hiçbir şeyine tahammül edesim gelmiyor. Hiçbir şeyini dinleyesim gelmiyor falan. Şimdi böyle şeyler bakın e, her zaman e, yani sev, sevme veya sevmemenin alameti olmaz böyle şeyler.
Evet.
Bakın böyle şeyler her zaman teşhis ettiğiniz anlamına gelmez. Her zaman kesin o söylediğiniz şeyin delili olmaz böyle şeyler. Her zaman. Çünkü mesela sevmiyorum çünkü ben onun için hiçbir hiçbir şey yapasım gelmiyor. Fedakarlık yapasım gelmiyor. Bu her zaman sevip sevmemenin alameti değildir. Şimdi e, bakın sevgi, yani muhabbet dediğimiz şey veya ayette meveddet diye de geçiyor. Meveddet dediğimiz şey e, sizin hiç ummadığınız bir anda kendini belli edebilir. Hiç belki de otuz sene sonra, elli sene sonra bir şekilde resmini çekebilirsiniz onu bir şekilde. Başınıza bir iş geldiğinizde bunu anlayabilirsiniz.
Evet.
Ve onun başına bir şey geldiğinde bunu anlayabilirsiniz. Henüz mutlu muhtemelen çok şey geldi. yirmi üç senede çok şey yaşandı ama e, belki o onu anlayacağınız bir şey yaşanmadı daha. O yaşanmadı. Hani deseniz ki ya aklımız var, muhakeme yapabiliyoruz, yani ölçüp tartabiliyoruz. Ondan sonra yani az çok e, yani şimdiye kadarki tecrübeler, duyduklarımız, okuduklarımız bize bir şey veriyor. Yani bir kanaat veriyor. Yani siz neden bahsediyorsunuz? Yani kalkıp da e, sanki e, <laughs> böyle e, işte zeka sorunumuz varmış gibi. Hayır, bunu, bunu, bunu söylemiyorum. Asla bunu söylemiyorum. Ama bunu söylüyorum. Şimdi bakın duygular, duygular dedim ya soyut şeyler, evet. Görünmüyor, elle tutulmuyor, teraziye konmuyor. Ee, yani ağırlığı, e, sınırı, hacmi bunlar belli değil. Bunlar belli değil. O yüzden her ne kadar sizin içinize de olsa, her ne kadar bunu siz yaşıyor gibi hissetseniz de siz bunu tam teşhis ede, edemeyebilirsiniz. Ben onu onu söylüyorum. Şimdi e, yirmi üç sene eğer e, siz bunu işte ya hele sabredeyim, ya işte e, ne olur işte e, belki kul hakkına girerim, bir dursun, bu sene de geçsin, bu ay da geçsin. İşte demişseniz bu bir anlamda sizin fedakarlık yaptığınızı gösteriyor. E peki biz az önce ne dedik? İşte e, sevmediğimi nereden anlıyorum ben? Onun için bir fedakarlık yapmıyorum, yapmak istemiyorum. E yapmışsınız. Yapmışsınız. E yirmi üç sene bunu yaptıysanız, bunu e, yani sabrettiyseniz, tahammül ettiyseniz, ne bileyim bir şekilde e, ertelediyseniz, e, yani bu onun için bir fedakarlık olmuş.
Evet. Hı hı.
O zaman siz bunu bak fark etmemişsiniz ama sevdiğiniz için yapmışsınız. Fark etmemişsiniz ama sevdiğiniz için yapmışsınız. E şimdiye kadar bakın e, bu kadar uzun bir süre e, onun o kadar belki farklı e, sıkıntılarına tahammül etmişsiniz ki size verdiği e, eziyete veya ilgisizliğe neyse tahammül etmişsiniz. E peki niye tahammül ettiniz?
E, demek ki bir şekilde sevmişsiniz. E yok hocam ben onun için tahammül etmedim. Ben bir şekilde çaresizdim. İşte yani gidecek yerim yoktu veya kalkıp da böyle e, işte şeyimi bozmak istemedim, düzenimi bozmak istemedim. Şu oldu bu oldu. Yani ne derseniz deyin. Bakın ne derseniz deyin. Bir, bir, bir yerde bakın bir, bir yüzdelik, yüzde beş, yüzde on bir şekilde ne yapmışsınız? Onun için fedakarlık yapmışsınız. Onun için kendinizden özveride bulunmuşsunuz.
Evet.
E o zaman farkında değilsiniz ama farkında değilsiniz ama sevmişsiniz. Yanlışsı da olsa sevmişsiniz. İşte size e, istediğiniz, hayal ettiğiniz şeyi yaşatmamışsa da sevmişsiniz. E, siz sevmişsiniz bunu. Şimdi bakın e, eğer bunun içine, yani bu yirmi üç yıl veya bundan sonrası neyse e, yaptığınız fedakarlık veya işte diyorsunuz ya orada ne diyor? Kul hakkına
Kul hakkına girmekten korkuyorum.
korkuyorum. Bu şimdi bu burada ne var? Bunu neyle ilişkilendiriyorsunuz? Bir şekilde e, imanınızla ilişkilendiriyorsunuz.
Allah korkusuyla.
Çünkü tabii kul hakkı e, imanla alakalıdır. Eğer bunu e, bu şekilde ilişkilendirerek yaptıysanız, kul hakkı dediniz, işte valla ne yapayım e, yani e, sabredeyim filan dediniz Allah için. Allah için yapıyorsanız bakın bunun zaten mükafatını dünyada da alıyorsunuz.
Evet.
Sadece ahirette değil. Ahirette zaten çok büyük mükafatı var ama dünyada da alıyorsunuz. Dünyada aldığınız mükafat, e, siz bunu da her zaman teşhis edemezsiniz. Her zaman fark edemezsiniz bu mükafatı. Yani işte e, işlerinizin rast gitmesi falan demiyorum. Bu, e, bu, bu değil sadece. İşte, e, işte mesela diyelim ki başkasının yaşadığı çok çok daha farklı belalardan uzaklaşmak da olabilir. E, veya bir şekilde e, hani e, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bugünlere gelmeniz de olabilir. Olabilir, olabilir. Sayısız bunun görüntüsü, tecellisi olabilir. Dolayısıyla şu, şu anda siz aslında e, böyle e, birçok kişiye göre, yani diyelim ki evliliğin ikinci, birinci yılında, ikinci yılında, beşinci yılında neyse, onlara göre çok çok avantajlı bir haldesiniz.
Evet.
Çünkü e, siz nice işte badireleri, nice işte diyelim ki zor e, aşamaları siz bir şekilde Allah-u Teala'nın yardımıyla geçmişsiniz. Şimdi e, biz e, izliyoruz ekranlarda, yine medyada görüyoruz. E, kocası yatalak veya eşi hasta, eşi diyelim ki yatağa bağımlı, sandalyeye bağımlı neyse. E, sürekli onunla ilgilenen, sürekli onun için üzülen, onun için çabalayan e, ve e, gözyaşı döken, onu, onun için çırpınan eşler var. E şimdi şöyle demiyor yani, ya bu otuz senedir bu yatağa bağlı, ben bu nedir bu, ben buna mecbur muyum yani, Şuna bak, sanki köle gibi onun etrafına takılmışım. Böyle, böyle demiyor. Böyle demiyor ve o hep olumlu tarafıyla bakıyor. Kalbindeki muhabbete odaklanıyor. Muhabbete odaklanıyor. Akibetteki, yani ilerideki mükafata odaklanıyor ve bir daha bilemiyoruz yani. Bilemiyoruz. Ulvi Allah-u Teala'nın verdiği hislerle ne yapıyor? Onu sürdürüyor. Bakın bunların hepsi ilahi bir lütuftur. İlahi bir sırdır bunlar. Bunların hepsinde ders var, ibret var. E şimdi siz e, bu örneği e, diyelim ki kocanız zalim biri, çok despot biri, çok böyle gerçekten de anlatmamış burada. Hani örnekler vermemiş e, biri ama Firavun olabilir mi? Eşiniz olamaz. E peki e, Firavun'a sabreden Asiye'yi e, biz e, unutabilir miyiz? E, yani e, Firavun yani adı üstünde, yani zulümle eşleşmiş, e, zulümle kayna anlaşılan bir adam ve bu e, karısına karısına e, akıl almaz işkenceler yaptığı halde o ne yapıyor? E, sabrediyor. Rabbim işte bana cennette bir ev yap. E, değil mi? Duasını okuyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Hani deseniz ki Firavun'un kaçacak bir şey, Asiye'nin kaçacak bir yeri yoktu. Bir şekilde bu işkencelere mecburdu. Hani e, bir çaresi yoktu filan. Hani öyle şey diyebilirsiniz. Evet. E, İlla ki kimse kimseye mahkum değil. Yani siz e, kalkıp da yirmi üç sene de geçse, otuz sene de geçse, yani sonuçta e, onun o zulmüne eğer varsa, böyle bir açık bir zulüm varsa e, mecbur değilsiniz, mahkum değilsiniz. E, İlla ki e, hatta kul hakkı dediğiniz şey de yani orada onu da hani nasıl tarif ediyorsunuz bilmiyoruz ama e, ne demek istiyorsunuz çok anlaşılmıyor kul hakkı derken. Fakat e, eğer e, diyelim ki e, işte o benim e, kocamdır, benim üzerimde hakkı vardır diyorsanız e, sizin de onun üzerinde hakkı var. Yani dolayısıyla burada ona da çok takılmaya gerek yok. Yani eğer çok çok böyle bunaldıysanız, yapamıyorsanız e, İslam hani e, boşanmayı haram kılmamış. Ama ama şimdi düşünün, şimdi burada eğer e, yirmi üç senelik bir hikaye varsa o zaman bu hikayeyi şöyle enine boyuna bir düşünün yani. Demek ki Allah-u Teala sabır vermiş, demek ki muhabbet vermiş. Yani ben fark etmemişim ama bana dayanma gücü vermiş, fedakarlık vermiş. Yani ben bunlarla gelmişim bugüne. Yani biraz muhakeme yapın, biraz tefekkür edin. Biraz tefekkür edin. Ben demek ki hep çekmi, çekmişim ve kaldırabilmişim, tahammül etmişim. Tahammül etmişim. Ben kendi itibarımı da, eşimin itibarını da korumuşum. Ben bu, bu aileyi bugünlere getirmişim.
Evet.
Rabbimin lütfuyla getirmişim, ihsanıyla getirmişim. Ben yapamazdım bunu. Ben yapamazdım. Ben yoksa zayıf biriyim, ben aciz bir kulum. Ben e, belki de yani altında kalır ezilirdim ama demek ki Allah-u Teala yardım etmiş gibi. Yani bakın çok basit bir düşünce pratiği. Yani öyle çok fazla bilgi istemeyen, sadece kendi yaşadığı hikayeyi şöyle gözünün önüne getirip aa ben bunu nasıl geçmişim, nasıl olmuş filan, ha bunu ben yapamazdım, Allah-u Teala vermiş bunu deyip ne yapmak? Bundan sonrası için yine ona güvenmek, yine ona el açmak, ondan istemek. Yoksa e, yani yazık olur diyeceğiz. Bir şekilde yazık olur yani.
Evet. Yani hocam e, Hazreti Ömer meselesi var biliyorsunuz. Bir adam Hazreti Ömer'in yanına gider, işte eşini boşamak istediğini e, soruyor, e, söylüyor. E, işte Hazreti Ömer de diyor neden e, boşamak istiyorsun? Artık adam diyor ki artık diyor e, ben eşimi sevmiyorum. E, Hazreti Ömer de bunun üzerine şunu söylüyor. Diyor ki hani sen öyle zannediyor musun ki bütün evliliklerin aşk ve sevgiyle devam ettiğini? E, ve Hazreti Ömer diyor e, vefa, vefa da kalmadı mı? Yani o anda e, onu söylüyor. Vefa da mı e, kalmadı? İşte aşk ve sevginin hani e, eşine karşı sevginin bittiğini söylüyor. Hazreti Ömer de vefa, vefa da mı kalmadı şeklinde söylüyor ve e, gidip evliliğine devam etmesi şeklinde de e, telkinde bulunuyor.